Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Kaya Zerini kaçıracak mı? Şahin Nare'yi affedecek mi? Aliya Bora'nın Ezmeli oğlu olduğunu öğrenecek mi? Cihan Köstebek kim olduğunu öğrenecek mi? Cihan Köstebek'in Hali olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda iyi seyirler. Evet Kaya Zeren'i bu bölüm kaçıracak. Şahin Nare'yi affedecek. Aliye Bora'nın Ecmel'in oğlu olduğunu öğrenecek. Cihan Köstebey'in kim olduğunu ortaya çıkardı. Cihan Köstebey'in halis olduğunu öğrendi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.